Oo, bakın, kertenkele soktuk. Çok tatlı bir şey. Karım bundan korkar be. <laughs> Evet. Bunu nasıl dışarı çıkaracağız şimdi? Ölmüş mü ne ya? Çıkardık attık. Allah'ım yarabbim. Büyü için yapıldığından şüpheleniyorum. Birisi geçerken basar, ölür. Hadi yürü. Yaşıyor hala. Bu bir şey değil, akrep falan yedik. Giriş kapımızın oradan, odamda. İki kez. Hayret ettiğim şey, neden hareket etmiyordu veya kaçmıyordu be? Zarar vermişler, oraya koymuşlar. Hareket edemiyor. Tek amaç karım onu görecek, korkacak.